İkizler Burcu aslında Kasım ayında güzel bir giriş yapmışlardı. Bunun bir örneğini de Eylül ayında gerçekleştirmişlerdi ama Kasım ve Aralık dönemecinde yeni kararlar ve yeni fikirler alacaklar hayatına dair. Bu hafta onlar için tamamen ne yapmak istiyorlarsa, evlenmek istiyorlarsa, bir ilişkiye başlamak istiyorlarsa, şehir değiştirmek istiyorlarsa, ülke değiştirmek istiyorlarsa tam bu hafta alacakları kararlar doğrultusunda hayatları yeniden çizilecek. Bunu söyleyebiliriz. Bence bunu çok fazla irdelesinler. Kimlerle görüşmek istiyorlarsa çok acele karar vermeleri gerekiyor. Çünkü fırsat bir haftalık bir fırsat olacak onlar için. Çünkü Yay burcunda gerçekleşen yeni ayın etkisi bu hafta hepsinde hareketlilikler katmaya başlayacak. O da hava grubu olduğu için ikizler risk alacakları bir haftaya giriyorlar. Bununla evlilik yapabilirler. Sürpriz bir evlilik olacak. Bu hiç kimsenin duymadığı ani evlilikler yapabilirler. Şehir değişiklikleri, ülke değişiklikleri ailelerini şaşırtabilirler. Yakın arkadaşlarını şaşırtabilirler. Değiştirmek istedikleri herhangi bir noktadan dolayı partnerini geride bırakabilir. Parasal anlamda yatırımlarını iptal edebilir yeni hayatı için. Bence bu alanda çok önemli kararlar vermesi gerekiyor. Ama çok iyi bir giriş yapacak 2015'e de bu kararlarla birlikte. Hayatına dair alacağı kararlar bence çok çok net olmalı. İki kere düşünüp karar vermeli. Bu hafta karar haftası, bence iyi düşünsünler, taşınsınlar, hayatlarını değiştirmek için fırsatlarını yakalasınlar diyelim.